Doğum kontrol hapı kullanmak bir hormon yüklemesi demektir. Sentetik hormon yükleniyorsunuz ve düzenli bir şekilde yükleniyorsunuz. Yani doğum kontrol hapınızı unuttunuz. Bir gün geçti, iki gün geçti, doktora da gitmediniz. Lütfen ertesi gün hapı almayın. Ertesi gün hapı herhangi bir ağrı kesici değil. Çok yüklü hormon, sentetik hormon içeren bir hap. O nedenle doğum kontrol hapı alırken zaten oluşan risklerin çok çok daha fazlasını ertesi gün hapıyla üstüne alıyorsunuz. Artı adetiniz tamamen düzensizleşiyor ve sonrasında ya adet gelmiyor ya da erken geliyor gibi sıkıntılarla benim adetim düzensizleşti diye doktora gidiyorsunuz. O da ciddi bir sıkıntı yaşatıyor. Doğum kontrol hapını kullanıyorsanız ve düzenli kullanıyorsanız arada iki günden fazla unuttuysanız lütfen doktorunuza gidin. Ertesi gün hapı almayın.